Ersin selam. Bugün seninle neden girişimciler Amerika'ya açılmalıyı konuşacağız. Ayrıca Mükellef'in de Amerika ayağını bize anlatacaksın. Senin haberlerine yer verdiğimizde Apple Pay'den Mükellef'e transfer oldun diye haberini yapmıştık.
Evet, çok teşekkür ederim Hilmi. Ben Doğu Akdeniz Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliğinden mezun oldum. Mezun olduktan sonra kurumsal firmalarda yöneticilikler yaptım. En son senin de haberini yaptığım Foriba'da iş geliştirme müdürü olarak çalışmıştım. O sırada da aslında yüksek lisansımı yaptım. Ondan sonra da Amerika'ya gitme hevesim vardı içimde. Hayatımda hep Amerika'ya gideyim, orada yüksek lisans yapayım, orada çalışayım, orada girişimcilik yapayım gibi heveslerim vardı. Biz Sovos exit'ini yaptıktan sonra bana bir fırsat geldi ve Amerika'da Apple'da çalışmaya başladım. Apple'da 3 sene çalıştım. En son görevim Apple Pay'de top 1000 firmanın internet sitesindeki Apple Pay logolarını koymalarına yardımcı olmaktı. Hemen arkasından da Mükellef'le tanıştık. Mükellef'le zaten tanışmamız biraz daha eskiye dayanıyor. Mükellef'in girişimcilerinden Okan aslında benim çok yakın arkadaşım. Daha önce senin haberini yaptığım Foriba'dan arkadaşımdı. Beraber Amerika'da Mükellef'i büyütmeye karar verdik.
Okan'la zaten Foriba'da beraber çalışmışsın. Daha sonra sen bir şekilde Apple Pay'de yöneticilik yapıyordun. Daha sonrasında işte nasıl bir etkileşim oldu da tekrardan aynı girişimde bir araya geldiniz?
Ya şöyle çok enteresan. Apple benim rüya şirketlerimden bir tanesiydi ve gerçekten Amerika'ya gittiğimde Apple'da çalışmam gerektiğini hissediyordum. Bir 3-6 ay arasında iş görüşmeleri sürdü, çok uğraştık. Başka hiçbir yere de başvurmadım bu arada. Apple'da işe girdikten sonra bir iki sene sonra da Apple Pay ile anlaştık. Apple Pay'de mükemmel işler yaptık. Benim dream job'lar böyle iyice yükselmişti ama her zaman daha önceki büyük yöneticilerim de, Foriba'nın kurucularından Koray da, Ahmet abi de her zaman şeyden bahsederlerdi. Ya senin içindeki o girişimcilik ruhu hiçbir zaman durmayacak. O ateş bir daha alevlendiğinde tekrar girişimci ruhun alevlenip tekrar bir şirket kuracaksın muhtemelen veya bir startup'a geri döneceksin demişlerdi. Gerçekten de o oldu. Gerçekten Apple Pay'de çok iyi işler yaparken Mükellef'in takım ruhu, Mükellef'in yaptığı, Türkiye'deki yaptığı mükemmel işler beni gerçekten tekrar kendine çekti. Aynı işleri Amerika'da yapabilir miyiz diye düşündük ve hemen bir plan hazırlayıp Mükellef'i Amerika'da, Mükellef'in iş planlarını Amerika'da büyütmeye karar verdik.
Şu an Mükellef ile Amerika'da ne tür planlarınız var?
Biz tüm dünyadan Amerika'da girişimlerini kurmak isteyen girişimcilere yardımcı olmak istiyoruz. Buna hemen Türkiye ile başladık. Bu bence Türkiye'deki girişimciler için çok önemli bir kaynak. Çünkü biz zaten aynı şeyi yıllardır Türkiye'de yapıyoruz ve aynı teknoloji motorunu, aynı mükemmel ekibi, aynı customer satisfaction'ı tutup Amerika'ya taşımak bizim için çok kolay oldu. Şimdi de aslında yapmak istediğimiz şey Türkiye'den Amerika'ya değil, tüm dünyadan Amerika'ya şirket kurmak isteyen arkadaşlara, girişimcilere yardımcı olmak. Şu anda yaptığımız şey de kendilerinin ilk istedikleri eyalette şirketlerini kurduktan sonra vergi kimlik numaralarını alıp finansal anlamda rahat hissedecekleri, sadece işlerine odaklanacakları bir platform yaratmak onlara.
Gerek Türkiye'deki gerek dünyadaki girişimciler için Amerika pazarı neden önemli?
Ya şöyle, Amerika'da bütün finansal kaynaklara ulaşman çok kolay. Tabii ki Türkiye'de de ve çevre pazarlarda da çok iyi işler yapabilirsin. Ama Türkiye'den herhangi çıkmış bir girişim Türkiye'de aslında sadece 80 milyona, 85 milyona, etraf çevredeki komüniteyle 100-150 milyona satış yapabilirken sadece Amerika'da, sadece Kuzey Amerika'da 380 milyondan fazla kişiye artı Kanada'ya çok iyi satışlar yapılabilir. Zaten konu sadece nüfusla devam etmiyor. Bütün dünyaya satışın Amerika'dan yapılması çok daha kolay. Zaten aslında biraz da remote'a döndüğümüz için Amerika'da kurduğun şirketinle tüm dünyaya satış yapabiliyor olman ve bunu Türkiye'de yapabiliyor olman bence çok değerli. Türkiye'deki kaynaklarla, Türkiye'de yaşayarak, Türkiye'deki insan kaynaklarını kullanarak döviz kazanabilmek, dolar kazanabiliyor olmak çok önemli bir kaynak bence. Ayrıca söylemek istediğim çok önemli bir konu daha var. Büyük teknoloji firmalarının hepsi her ne kadar Amerika'da şirketlerini kurmuş olsalar da Amerika'da çok fazla benim Apple'da da kendi ekibimde de Hindistanlı, Pakistanlı, İsrailli, Mısırlı, Lübnanlı arkadaşlarım çalışıyordu ve bunlar remote'da çalışıyorlardı. Kendi ülkelerine destek vermeye devam ediyorlardı. Biraz daha önemli olan konu aslında globale çalışabiliyor olmak, sadece lokalde satış yapmaktan çok çevre ülkelerden çok bütün dünyayı düşünerek bütün dünyaya satış yapabileceğin ürünleri geliştirmek. Bugün biliyorsun bütün büyük teknoloji firmaları aslında Amerika'da kuruldu. Herhangi farklı bir yerde lokal iş yapıyor olsalar da kendilerini Amerika'da tanıtıp Amerika'da büyümeleri daha da kolay oluyor. Bugün Apple, Google, Facebook hepsi Amerika'dalar ve Amerika'da insan kaynaklarını bulmaları daha kolay oluyor. Finansa erişimleri daha kolay oluyor. Sen bugün herhangi bir şirketini gidip Amerika'da kurduğun bir vergi kimlik numarası aldığın zaman sana her gün daha hızlı, herhangi bir bankadan daha hızlı kredibilite çıkabilir. Finansal hayatın daha hızlı bir şekilde gelişebilir. Girişimcinin ilk günden global olmayı düşünmesi çok önemli. O yüzden Amerika'da kurulmuş bir şirketin global olması çok daha hızlı gerçekleşiyor. Başka hikayeleri de duyduğumuz oluyor tabii. Türkiye'den de çıkıp bütün dünyaya ürün satan şirketler var. Daha önceki çalıştığımız şirketler, Sovos satın alması, Foriba'yı biliyorsun. Girişimcilerin de bunu düşünmesi, buna göre planlamalarını yapmaları, şirketin ürün gamını buna göre düşünmeleri ve müşterilerine buna göre ulaşmaları önemli bence.
Şimdi mükellef olarak siz Amerika'da girişimcilerin kolay bir şekilde şirket kurmasını sağlıyorsunuz. Normal şartlarda bu süreç nasıl işliyor?
Bugün herhangi bir şirketini Amerika'da kurmak istersen gidip bir eyalet seçimi yapman gerekiyor. IRS ile iletişime geçmen gerekiyor. Bir avukat bulman gerekiyor. Bir mali müşavir bulman gerekiyor. Aynı şeyi Türkiye'de de yapıyorsun aslında. Şirketini kurmak için önce hangi tipte şirket kurman gerektiğini karar veriyorsun. Bu önemli bir şey. Limited mi kurmalıyım, AŞ mi kurmalıyım düşüncesi bile Türkiye'de önemliyken hiç bilmediğim bir yapı Amerika'da LLC mi kurmalıyım, single member mı kurmalıyım, bir partnerim olursa nasıl bir yapı olacağım veya Türkiye'deki AŞ'nin karşılığı olan bir C Corp mu kurmalıyım düşünceleri kafanda bir mali müşavirle, bir avukatla desteklemek ve hemen arkasından banka hesaplarını açmak gibi böyle uzun, meşakkatli, paperwork'ün fazla olduğu bir sürece girmen gerekiyor. Biz bunları nasıl Türkiye'de mükellefle beraber sana bir mali müşavir atanması, tüm bankacılık sistemlerine hızlıca girebilmeni, altyapısını sağlayabildiysek Amerika'da da aynı altyapıyı oturtmak istedik. Bu sayede sen Amerika'ya hiç gelmeden Amerika'da bir şirketin olabilir, Amerika'daki finansman imkanlarına yararlanabilirsin. Amerika'daki şirketinle doğru bir iş planıyla yarın öbür gün orada birilerini çalıştırmak isteyebilirsin, kendin gidip çalışmak isteyebilirsin gibi kurguların hepsini aslında çok hızlı aktive edebiliyoruz. Bunun için sadece Green Card'ı beklemene gerek yok. Bunun için turist olarak gidip orada gezmene gerek yok. Kendi şirketinin yöneticisi olarak gidip kendi oraya gönderdiğin ürünlerini yönetebilir ve müşteri desteğini kendin verebilirsin aslında. Bugün herhangi bir girişimcimiz Amerika'da şirket kurmak isterse hemen Mükellef Co'ya girip üye olabilir ve arkadaşlarımızın kendisine yardımcı olmasını sağlayabilir. Aklında şu olabilir: hangi eyalette şirket kurmalıyım, şirket tipim ne olmalı, bunun için neler yapmalıyım, iş planına ihtiyacım var mı? Bunların hepsinin cevapları aslında bizim arkadaşlarımızla beraber kendileri karar verebilecekleri bir platforma oluşturduk. Sadece şirket kurma değil, mali muhasebesini nasıl yapabilir, göçmenlikle ilgili bir sıkıntı olduğunda bir muhasebesel bir konu olduğunda bunu nasıl çözebilirler, business law'la ilgili herhangi bir ihtiyaçları olduğunda bunu nasıl çözebilirler, bütün destekleri aslında mükelleften alabilirler.
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? All I